Şöyle, Seferihisar Belediyesi'nin personel istihdam konusunda bir problemi var. Yerinden fazla istihdam elde var maalesef ki. Buna ne maaş ödemeye güçleri yetiyor ne de prim ödemeye güçleri yetiyor. Yok, şu anda tahminen İzmir'de herhalde ikinci sırada SSK'ya borçlar konusunda 584 bin küsur civarında bir borcu söz konusu. Muhtemelen bu da %100'ü hissesi kendisine ait olan Seferihisar Jeotermal Şirketi üzerinden yapılan alımlar zaten. Bunun borcuna karşılık da yeni haberini aldık. Maalesef meclisin bir kararı var bu konuda. Yaklaşık 38 tane gayrimenkulün satışı, devre takası konusunda bir karar almışlar. Tabii en üzen konu da iş içinde iki tane camimizin oluşu. Birisi yaklaşık 800 yıllık mazisi olan bir Ulamış Camii, bir diğeri de Payamlı Camimiz. Maalesef üzüntü içindeyiz bu konuda. Ki geçmişte 30'lu 40'lı yıllarda tek parti döneminde bunlar yaşandı. Hatta Sayın Cumhurbaşkanımızın da ifadesiyle ahıra çevrilmesi konusu, satılması konusu gündeme gelmişti. Maalesef aynı zihniyet şu an devam ettiğini görüyoruz. Üzülerek söylüyoruz bunu. Bunun düzeltilmesi lazım. Maalesef şu anda bizim belediyemizin çok değerli olan deniz kenarında bir sürü yerleri vardır. Aslında 2-3 tane arsa belki verilmiş olsa, satılmış olsa belki de bu borcu karşılayacaktır. Ama maalesef onların gözünde değer ifade etmeyen bu gibi yerler, işte okullar, işte halk eğitim merkezinin olduğu yer, iki tane camimiz şu anda onları elden çıkarma çabasında maalesef ki.